Ay, hala bekliyorsun aşkım. Bakalım eski sevgilimize dirty talk yaptığımızda, yani edepsiz konuşmalarla bir telefon araması yaptığımızda nasıl tepki verecek aşkım? Oh, sevgilim, numaranı böyle. Ay dur, ağzıma bir şey aldım. <laughs> Bir tane numara uydurdum, senin numaran denk geldi. Bu gece çok edepsiz hissediyorum. Kendimi tutamıyorum. İç çamaşırlarım bana dar geliyor. Keşke biri üzerimi örtse, çok üşüyorum. Ah. <laughs> Girl. Hello, hello, hello. <laughs> Oh my God. Hello, hello, hello girl. Kanalıma hoş geldiniz aşkım. Şizofren Candice'ın günlüğüne <laughs> hoş geldiniz. Ay o neydi ya? Ay evet, eskiden Phineas ve Ferb vardı. O aslında Phineas ne? <laughs> Candace Phineas ama trans. <laughs> CD Phineas. O yani kendisi aslında şizofrenmiş, o hikayelerimi. Her neyse aşkım, buraya nereden geldim bilmiyorum. Bugün yine şizofren Candice'ın, yani benim çektiğim videolarla karşı karşıyayız. Bakalım bugünkü videoda nasıl bir kahpelik dönecek? Videomuzun aslında alt başlığı kahpe olmaya gidiyorum aşkım. <laughs> Bugün Dirty Talk var yani. Dirty Talk ne demek? Telefonda eski sevgilinizi arayıp ona ah baby <laughs> ona böyle artı 18 cinsel bilmiyorum, her neyse işte ben böyle şeyleri kısıtlamayı sevmem. Eğlenceli konuşacağız işte, canımız sıkılıyor, götüm kaşınıyor. İşte böyle şeyler yapıp eski sevgililerimizle konuşma var. Falcıya gidip 3 kişiyle gruba girme var. Eski sevgilinin twerk'e çıkması var. Neler var neler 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 neler, gel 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 gel. <laughs> Çünkü bu haftalar ya bir tutulmalar mutulmalar oldu. Bana da bir şeyler oldu. Ve bu aralarda canım sıkılmıyor değil. Eskiden mesela YouTube videolarının nesine bakıyorum. 5 kişiyle çıktım sonuç. <laughs> Eski sevgilim beni eve bağladı sonuç gibi bazı videolarım varmış. Yani eğlenceli şeyler deniyormuşum yazın. Kışın gelmesiyle Şey diyorum, türbana girmiş. <laughs> Şaka yapıyorum. Ama cidden yani kış gelmiş bana böyle bir anlamıyorum bir şeylik gelmiş yani. Bir anda şey mi demişim acaba artık Mika kahpeliği bırak. Aşkım kış geldi kendine gel. Bilmiyorum aşkım o yüzden asıl dur benim cipsim açım başlıyor dedikodu başlıyor ağzına sıçacağım şimdi dedikodu. Şimdi Allah çarpsın açık ay Allah belanızı versin. Bu cipsiler orospunun biri yemiş. Kıyafet dolabımın arkasına koymuştum. Haram zıkkım olsun. Artık bu yenmez. Bu yenmez. Kokusu gitmiş. İlk açtığım hissi gitmiş ya. Gitmiş ya. Neyse. Eskisi olmayanın yenisi olmaz demişler aşkım. Biz kalktık falcıya gittik. Ben ne oldu biliyor musun? Ya cidden bu aralar böyle biraz kendimi problemli hissettim. Çünkü benim hiç böyle eskisi kadar ekstremli bir ilişkim olmadığını fark ettim. Hep böyle çıkmışım şey diyorum, biri edebiyatçı, kütüphaneci, bankacı. <laughs> Hep böyle salak salak yani böyle ruhani, ölümcül. <laughs> Zombilerle beraber olmuşum. Eskiden ne güzel gangsta, katil, tecavüzcü, saldırgan, yan kesici, gaspçı. Böyle insanları bulurdum, eğlenirdik. Mafya mafya bulurdum yani. Mekanları da kapattılar aşkım. İki tane godaman yok ki gideyim çıkayım. Biz de kalktık Ezgi'yle biraz konuştuk konuştuk. Ezgi bana dedi ki ay bir astroloğa astroloji haritası açtırdım, tarot baktırdım, Dilan'a baktırdım bu arada. Dilan'ı paylaşırım sizinle. Daha önce paylaşmıştım Instagram'da. Ay hepsi diyor ki yazın seni bir aşk bulacak, yazın seni bir aşk bulacak. Anlamıyorum ne ya, namus kurşununa mı gideceğim, ne olacak? Bir beni ormanda bayılacak mı aşkım, ne olacak? Tecavüze mi uğrayacağım, ne olacak yani, ne istiyorsunuz? Kimse yok. Yolda o kadar yürüyüşe çıktım, arandım, etrafa baktım. Yok yani, yok aşkım yok. Kedi köpekten başka bakmıyor kimse. <laughs> İlişki falcısı var. Bu falcı da şöyle. Sadece size geldiğinizde ilişkinize bakıyor. Yani öyle kariyer var. Diyor ki şununla şöyle olacağım, böyle olacağım. Sana bu girecek, şu çıkacak. Şu sana bu getirecek. Yani şöyle çıkacağım biri olacak. Bir de böyle zıkkım zıkkım söylüyor ne istediğini. Yani senin senden daha çok ne istediğini biliyor kadın. Öyle düşünün. Bizim bir giden arkadaşımız vardı. Bir erkek arkadaşımız. Aşkım dedi bana dedi ihtiyacım olan dedi boyu söyledi dedi. Nasıl yani dedim aşkım. <laughs> Ay cidden ama çocuğa demiş ki seni bu boy doyurur demiş. Çocuğa diyor ki aşkım diyor o boylarda birini arıyorum. Ama neyin boyu bir merak ediyorum. <laughs> Ama neyin boyu, neyin boyu aşkım, neyin boyu? Yani neyin boyu olduğunu ben söyleyeyim, siz anladınız. Ben dedim ki Ezgi dedim kalk gidelim yani bu çocuğu doyuracak rakamı bile verdiyse bize Allah neler söyler bu. <laughs> Kalktık aşkım bu falcıya gittik. Falcı zaten böyle şey yapıyor. Az kalk geçiyorsunuz karşınıza falan elinizi elinizi açıyor bilmem. Bu arada vücudunuzla bakıyor. Zaten böyle Ya şey gibi düşünün. Ruh, sanki böyle enerjinizle bir şeylere bakıyormuş. Neye ihtiyacınız? Zaten öyle. Yani neye ihtiyacınız olduğunuzu söylüyor size hayatta. İşte mesela bazısına şey de diyormuş işte senin aşka ihtiyacın yok, bu yolda ilerleme, sonun kötü gidecek falan. Biz gittik neyse Ezgi baktırdı işte şöyle dedi sana dedi böyle biri gelecek böyle biri gelecek bilmem ne. Ay ben geldim bana demesin mi? Sen artık iflah olmazsın. Sana 3 kişi gerek artık senin en fazla özellikler böyle 3 kişi de olacak işte birinde şu olacak birinde bu olacak birinde bu olacak. Bu üçünü beraber idare edersen sen başarılı olacaksın. Ben böyle ay dedim aşkım sen bana baya baya diyorsun ki kızım sen kahpe olmalısın. <laughs> Böyle ilk ciddiye almadım falan filan. Aslında orada otururken biraz bana tuhaf geldi. Çünkü yani bir de aslında şey gelmiyor bu arada bana yani bu ay iğrenç terbiyesiz namussuz olamam gibi gelmiyor. Diyorum ki yani ben başa çıkamam anladın mı? Biriyle yapamamışım. Başıma neler gelmiş onları biliyoruz zaten. Üçüyle artık yani üçün birini alırım diye düşündüm. Yani üçün biri derken aşkım yani şeyden bahsediyorum. Nasıl çevireceğimi bilemedim. Bu arada yani kadın bunu bana söyledikten sonra orada bana tuhaf geldi ama sonra gittim. Ben bunu denedim bu arada. Uygulama indirdim. Zaten 3 kişi aynı anda nerede bulacaktım aşkım? Ya uygulamadan bulacağım ya da Taksim İstiklal Caddesi'ne çıkacağım. Başka bir sonu yok yani bunun. İlk Ezgi ile oturduğumuzda evde dedim ki yani Ezgi, dalga malga geçtik kadına dedik işte bize dedik böyle yapacak. Burada söylediğim aynı dalgaları geçtik yani. Sonra İrem gelince dedi ki bence doğru söylüyor. Sen bunca zaman bir sürü insanla takıldın makıldın. Artık başka şeyler arıyor olabilirsin falan dedi. Bazı arkadaşlarımla konuştum. O da aynı şekilde. Aşkım bence de yeni tatlar arıyorsun. Ne? Yeni tatlar arıyorsun derken aşkım. Dedim sanırım yıllardır ben arkadaşlarımla beraber çarka çıkıyormuşum yani. Arkadaşlarıma verdiği tavsiyeleri duymanız lazım. Ya dedim ki bir deneyeyim en fazla ne olacak aşkım. Kalktım uygulamaya, hangi uygulamayı indirdiğimi bence hepimiz gayet iyi biliyoruz. <laughs> Size yemin ediyorum uygulamalar 5 yıldız harika fevkalade. Uygulamalarda 3 kişi hemen buldum ya, hemen buldum. Bu arada yani bu 3 kişiyi de birbirlerinden habersiz de işletmiyorum. Yani diyorum ki aşkım ben böyle bir şey arıyorum. 3 kişi takılacağız. Kime söylediysem diyor ki hemen varım, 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 varım. Dedim hayatım bunun altında AIDS var, hepatit C var, korona var. Allah dedim belanızı versin. Bu üç kişiyle konuştum, konuştum aşkım. Kısacası falcının Allah belasını versin. Hiçbir şey yapamadım. Çünkü yetişemiyorum. Üçlü grup kurduk VP üzerinden. Çok ciddi bunu yaptım.
3 kişi artı ben 4. <laughs> Ama iyi matematik çalışmışım ha ortaokulda. Yetişemiyorum. Biri diyor alt, biri diyor üst, biri diyor CTRL, biri diyor APS Enter. Yapamadım. Dedim ki arkadaşlar ben çıkıyorum. Zaten üçünüzü tanıştırdım. Bence üçünüz devam edebilirsiniz. Powerpuff Girls'ü devam ettirin. 3 silahşörü devam ettirin. Benden dedim bu kadar yetişemiyorum aşkım. Sabah kalkıyorum. Yok diyor benden önce uyandı. Senden önce bu uyandı bilmem ne. Ay yok konuşamıyorum. Ay hayır hayır, bu kadar edepsizlik bana gelmiyor. Hayır. Allah 3 sevgiliyle 2 sevgiliyle falan devam eden insanlara cidden Hızır gücü vermiş. <laughs> Cidden size Hızır ateşi gelmiş aşkım. Size yani. Allah yürü ya kulum demiş. Nasıl yapıyorsunuz anlamıyorum. Böyle arkadaşlarım var bu arada. 2-3 tane sevgilisi olan. Birbirinden habersiz değil. Beraber 3-4 kişi devam ettiren. Ben yapamadım diyorum ya. Peki ben biraz üzüldüm. Bu aralar zaten böyle şeyleri kafama takıyorum. Yani diyorum ki neden yapamadım anladınız mı? Böyle şeyler üzülüyorum bu arada. Gece böyle üzüldüm üzüldüm falan filan. Ezgilerle oturuyoruz konuşuyoruz. Ezgi diyorum efkarlıyız yani. Ahmet Kaya Ahmet Kaya açmışız. Yıldız Tilbe yanında çalıyor. Bir anda Keeping Up with Kardashian'ın bir bölümüne geldik. Böyle bir işte Dirty Talks artı 18 konuşmaların olduğu bir servis var. Bu servis işte şu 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 numara. Numarayı çeviriyorsunuz işte böyle edepsiz konuşmaların döneceği bir numara. Şu an videoda aramayacağım çünkü bilmiyorum <laughs> kanalım bunu kaldırır mı ama aşağıya yazın dersiniz ki Mika aşkım evet biz Dirty Talks dinlemek istiyoruz. Bu konularda nasılsın kendini göster. Çok güzel yapıyoruz. O gün öyle konuşmalar yaptık ki anladınız mı ya? Ya dedik ya kalkalım ya canımız sıkıldı aşkım, bu yanlış bir şey değil. Sonuçta orada o numarayı herkes onun için kullanıyor. Arayıp Dirty Talks yapıyorlar yani telefonda. Evet. Bu servis mervisi aradım, o adam geliyor. Biri diyor ki aşkım elini diyor aşağıya indir. Elini diyor aşağıda şey yaparken ne hissediyorsun? Aa diyor benim diyor aletim diyor. <laughs> Ay bunu burada anlatmak o kadar iğrenç ki o kadar eğlenceli ki ama çok gülüyor. Hem bir yerden gülüyoruz hem de bunları söylüyoruz. Yok diyor senin diyor <laughs> altın nasıl, benim diyor aletim böyle bilmem ne. Korkunç korkunç şeyler kapattık. Ben dedim Ezgi dedim randımanımı alamadım. Aklıma daha iyi bir şey geldi. Biz mesela hep eski sevgililerimizi arayıp ana bacı küfür ederdik veya işte şey derdik. Hain köpek. <laughs> Der köpek möpek küfür ederdik. Ama dedim ki bu sefer arayıp işletelim. Yani diyelim ki biz böyle şeyiz anladın mı? Escortuz ve bunları arayıp böyle telefonla konuşmak istiyoruz falan filan. Bunları dedik trolleyelim. Ay aradık, Allah belanızı versin, kendimden utandım. Dedim ki aynanın karşısına geçtim ve dedim ki nalet orospu. Kendime küfrettim ya, nasıl bu insanlarla çıkmış olabilirdim?
Böyleyim ama. Nasıl bu insanlarla çıkmış olabilirdim? Kendime inanamıyorum. Doktorumdan destek almalıyım. <laughs> TLC'deki kancık konuşuyor. <laughs> Bu arada hiç komik bir şey değil. Çünkü aradım aradım. Allah, bir tanesi ilk konuştuğumda böyle işte küfür etti, kapattı. O namuslu çıktı. Buna mutluyum. İkinci aradığım direkt böyle yaptı. Ay işte adresimi vereyim gel konuşalım. Ay cidden midem bulandırıyorsun. Nasıl biri seni aniden telefonla aradığında sana aa mum kaşınıyor. <laughs> Cidden böyle şeyler söylüyoruz bu arada. İşte kukum kaşınıyor. Kukulitam işte parmaklıyorum. Kuçukum sıkıştı. Sular akıyor şu an, öyle böyle yap bilmem ne diyoruz. Diyor ki ay hemen diyor adresimi vereyim, fotoğraf atmalar. Neler neler. Adresimi vereyim işte ben burada oturuyorum hayatım, sen nerede yaşıyorsun? İstersen beni normalden ara. Sana şöyle yaparım böyle yaparım. Ya para teklif eden oldu sırf konuşmadan. Abi bu kadar mı yokluktasınız? Allah belanızı. Bir tanesiyle telefonda konuştum. Eski sevgililerimden biriyle konuştum ben bahsediyorum. Konuştum konuştum konuştum. Sonra dedim ki Ezgi dedim hadi ben olduğumu açıklayayım falan. Bu bana dedi ki beni normalden ara. Kalktım aradım. Benim Mika'ydım diyorum. Bir de böyle yapıyor. Ya sen olduğunu biliyordum zaten, o yüzden etkilendim. Ulan amcık. <laughs> Allah senin belanı versin. Yalana bak yalana. Asıl demiyorsun ki ben pezevengim piçim. Neymiş işte ben olduğumu anlamış da o yüzden etkilenmiş de eski günleri hatırlamış. Hayatım eski günlerde biz ne yaptık? Bok. Aptal şerefsiz. <laughs> Ya biz gittik Luna Park'a gittik, gezdik, mısır yedik, sinemaya gittik, bir şeyler yaptık. Ne yaptık hayvan? Ben sana telefonda diyorum ki küçüküm sulanmış diyorum, eski günleri yad ettik. Benim ne zaman küçüküm sulandı senin yanında? İğrenç pislik ya, biliyor ki eski günleri yad ettim. Ne yaptım, ağzına mı işedim? <laughs> At terbiyesiz köpek ya. Dedim ki o, bu arada bunu söylediğimde ya dedim ki Roden dedim seni dedim push dedim. <laughs> Seni push oğlu push dedim. Benim oğlum nereden anladın? Ağzıma koymuşum perdenin şeyini. Ağzıma kırbaç almışım. Benim oğlum nerede? Bak şimdi aşkım deneyelim. Aa, ay aşkım ben. Ah aşkım. Aynı mı? Hayır. Bir de ben konuşmanın yarısından çoğunda ahlıyorum. Böyleyim bakarsın. Ah ah bak dur şimdi bak nasıl şey, şimdi diyeceksiniz ki Mika bize göster aşkım ne yapsın. Böyleyim aşkım, ağzıma bunu almışım. Hayır. Ah ya Allah. Ay, ya. Allah aşkına ben bunları ne zaman senin karşına yaptım da beni anladın. Bok. Bir de böyle yapıyor. Ay, nasılsın hayatım, işte iyiyim, çok yoğunum. Hemen konuşmayı şeye çeviriyor ki hala konuşacağımızı falan soruyor. Bir de diyor ki devam edecek miyiz? Dedim senin ağzına sıçarım. Hemen telefonu yüzüne kapattım falan. Bundan sonraki işte bu konuştuğum sevgilim de Ezgi'nin yakın bir arkadaşıydı, benim eski sevgililerimden biri. Ezgi aramış, diyor ki ya bu neydi şimdi? Kaşınıyor musunuz? Bana diyor bunu. Kaşınıyorum, kaşınıyorum, gel kaşı beni, kaşınıyorum.
Videoda aşkım kuçikum kaşınıyor derken aa senin kuçikunu yerim geleyim kaşıyım diyordun. Şimdi ben kendi başıma sana yamuk ettim diye mi geliyorsun? Ha, ne yapacaksın, ne yapacaksın? Geleceksin aşağıda <laughs> iki bağıracaksın amcık, ben de sana buradan kovamı sokacağım. Bu arada böyle bir şey başımıza gelmişti. Daha önce işlettiğim böyle iğrenç pislikleri de nereden buluyorsam böyle biz fake hesaptan işletmiştik. İlla ki bir videomda anlatmışımdır. Geldi bana diyor ki sana gününü göstereceğim. Bana gününü gösterecek. Başka bu arada biz hemen Ezgi diyorum ki Ezgi diyorum çabuk perdeleri kapat, komşulara rezil olmayalım. Ben Beşiktaş'ta oturuyordum orada. Bu perdeleri merdeleri kapattım. Bu büyük ihtimalle Mika diye bağıracak. Bak şimdi ne yapacağım. Gelmiş bağırıyor şeyin altından. Aşağıda tabii aşağıki zili çalıyor. Apartmandan kimse açmıyor. Diyor ki Mika ne hocam sen bana bunu nasıl yaparsın falan. Yukarıya gelecek ya, yukarıya da böyle yapacak. Sen yanlış yaptın. Böyle doğru değildi. Biz artık ayrılmıştık. Pencerenin altına bağırıyor işte bana ne yaptın beni işlettin bilmem ne. Pencereyi açtım. Böyle yapıyorum ben de. Aa delirmiş, inanamıyorum komşular. <laughs> Size yemin ediyorum tam bir şizofrenliğim, o kadar iyi oynuyordum ki. Aşağıya doğru bağırıyorum. Aa diyorum komşular delirmiş, inanamıyorum. Ezgi diyorum polisi çağır, bu kim? Allah belasını versin, zilin üstünden ismimi okumuş. <laughs> Zilin üstünde ismimiz yazıyordu. Diyorum ki ay inanamıyorum mahalleyi sapık almış diye bağırıyorum. <laughs> Ay ama o kadar komikti ki bu korktu kaçtı. O da gelseydi ona da aynı muameleyi yapacaktım yani. Tanımıyor muamelesi yapacaktım. Karakolluk olursak da diyeceğim ki ay diyeceğim ki ay polis bey diyeceğim. Ay bu nasıl bir şizofren? Ay inanamıyorum yine. Ay polis bey orada oturur. Bak ne yapardım biliyor musunuz aşkım? Diyelim ki polislik olduk ki olabilirdik. Nasılsa özelden aradım. Böyle yapardım. <gasps> Ya inanamıyorum ya. Öğrencilik hayatımda başıma gelmeyen kalmadı. Yani bunu deliler başıma bela oldu. Sürekli mahallemizin altında holiganlar falan. <laughs> Ezgi'yi bir de aramış, diyor ki niye böyle bir şey yaptı? Ne gerek vardı? Bilmem ne, mantıksız salak salak hareketlermiş. Yo hayatım valla biz çok eğlendik. <laughs> Ha bir de bunların bir dilleri var böyle konuşurken. Ondan da bahsedeyim. Mesela diyorum ki şimdi diyeceksin ki aşkım ne konuşuyoruz? Diyorum ki aa şu an diyorum yukarı işte şey yapıyorum. <laughs> Kıskaçladım kendimi falan filan diyorum, böyle yapıyor. Aa geleyim mi işte arasına dilimi sokayım da elin oradan çıksın bilmem ne, seni rahatlatayım, seni nirvana'ya ulaştırayım. Mutluluk benim diyor şeyimin üst ucunda. Aşkım ay inanamıyorum, bu da bile bu kadar dine yürümedi. <laughs> Şifacılar bile yani mutluluğa bu kadar ulaştırdığından bahsetmedi yani. Öyle şeyler söylüyor ki. Yani telefonun ucunda başka biri olsa hemen gider. <laughs> Ama ben gidiyorum. <laughs> Ay hayır aşkım hayır. Hayır. Hayır.
Canım kıyamam. Ezgi'nin böyle birkaç bir kişi aradık aradık. Bu arada ondan da yiyenler oldu. Bak size tavsiyem ne yapın biliyor musunuz? Eski sevgilinizden intikam almak istiyorsanız veya işte arayıp küfür etmek falan. Biz eskiden salaklık yapıyormuşuz. Arayıp marayıp küfür müfür ediyorduk. Okey, rahatlatıyor. Ama onları işletmek daha da çok rahatlatıyor. Yani şu arayın özelden. Özelden arayamıyorsanız yemiyor mu? Kıy paraya lan. Kıy paraya, git bir tane yeni hat al. <laughs> Al yeni bir tane babalar gibi hattını. Ara çat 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 çat. At. Aşkım de bilmem ne, seni seviyorum ne namı yalan. <laughs> Borumu geçireyim de aşkım küçüküm senin için şöyle böyle de. Böyle işletin sonra söyleyin. O kadar içerilerine oturuyor ki ben bunu bu sefer anladım. İşletmek kadar iyi kazık atmalı bir şey yok. Bakın her işte bir iyi niyet vardır. Her işin bir sonu iyidir. Yani şerle başladığımız şey hayırla bitti. Bak aradık, milletin namal olduğunu anladık. Yani siz de aşkım Dirty Talks'la eski sevgilileriniz aslında ne bok olduğunu anlayabilirsiniz. Bu arada ben buna Dirty Talks diyorum da Dirty Talks ne ya? Edepsiz konuşma. Dur bunun Türkçesi ne olabilir? Telefonda orospu. <laughs> Neyse aşkım, zaten Pringles'ımın sonuna geldim. Bunun yarısını bir tane kancık yemişti, bilmiyorum. Her neyse. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmazsınız diye düşünüyorum. Umarım bunu sevmişsinizdir. Videonun başına dediğim gibi eğer Dirty Talks yapmamı isterseniz bence eğlenceli olur diye düşünüyorum. <coughs> Tövbe estağfurullah, çarpılıyordum. Ay atı yemiş bir pitonum şu an. Neyse aşkım, just kidding, şaka yaparım. Kendinize dikkat edin. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşçakalın aşkım.